Hangi sevgili var ki senin kadar duyarsız ve kalpsiz? Ve hangi sevgili var ki benim kadar çaresiz? Hangi ayrılık var ki böyle kanasın ve böyle acısın? Ve hangi taş yürek var ki benim kadar ağlasın? Hangi gün karar verdin küt diye çekip gitmeye? Hangi lafım dokundu sana böyle inceden inceye? Hangi otobüs söyle, hangi uçak, hangi tren seni benden götüren, beni, beni bir kuş gibi öttüren? Hangi kırılası eller dolanır şimdi kırılası belinde? Hangi rüzgar şarkı söyler o ay tanrıçası teninde? Hangi çirkin gerçek uğruna tükettin güzel ütopyamızı? Hangi boş boğazlara deşifre ettin en mahrem sırlarımızı? Hangi cama kafa atsam? Hangi kapıyı omuzlayıp kırsam? Hangi meyhanede dellenip hangi masaları dağıtsam? Ben de bu sersem başımı karakolun duvarına vursam. Kendimi caddeye atıp arabaların altına savursam. Hangi tercih beni en hızlı şekilde öldürür? Hangi tercih öldürmez de ömür boyu süründürür? Kayıp ilanımı versem, şehir şehir dolaşmak yerine, ödül mü koysam ölü veya diri seni bulup getirene? Hangi ayrılık var ki böyle diş ağrısı gibi durmadan zonklasın? Hangi cam kesiği var ki böyle musluk gibi içime damlasın? Hiç sanmam. Hasta kalbim bunu bir süre daha kaldıramaz. Feriştah olsa böyle eli kolu bağlı duramaz. Hangi mübarek dua, hangi evliya tesir eder seni döndürmeye, hangi aptal mazeret ikna eder ateşimi söndürmeye? Olur mu be? Olur mu? Bu da benim gibi adama yapılır mı? Aşk dediğin mendil mi? Buruşturulup bir kenara atılır mı? Vefa bu kadar basit mi? Alınır mı? Satılır mı? Hangi hırsız çaldı seni yırtık cebimden? Hangi pense kopardı bizi birbirimizden? Hangi uğursuz hamal taşıdı valizini? Hangi çöpçü süpürdü yerden bütün izini?
Hangi yaldızlı otel çarşaf serip seni barındırdı? Hangi süslü manzara seni kolayca kandırdı? Hangi şarlatan imaj böyle çabuk ilgini çekti? Hangi pembe vaatler o saf kalbini cezbetti? Dağ gibi adamı eze eze, hangi anası tipli parlak çömeze, hangi alemlerde kahkaha mı ettin meze? Hangi yamyamlara yedirdin o güzel rüyamızı? Hangi mahluklar çiğnedi el değmemiş sevdamızı? Hangi bıçak keser şimdi benim biriken hıncımı? Hangi mermi dağıtır insanlara olan inancımı? Hangi bekçi? Hangi polis? Hangi jandarma artık zapt eder beni? Ve, ve hangi su bağışlatır, hangi musalla temizler seni? Bu nasıl ayrılık ulan? Bu nasıl ayrılık? Bu nasıl ayrılık? Bu nasıl, nasıl bir ayrılık? Nasıl? Efendim Yusuf Hayaloğlu dizeleriydi. Bu nasıl ayrılık? Çok sık seslendirdiğim bir şiir değildir de böyle içimden geldi. Mustafa'nın sazı da biraz etkiledi galiba. Bir duygu yoğunluğu yaşadık. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Mustafa bu şiirin üzerine içinden ne geliyorsa o türküyü oku.
Yüreğine, yüreğine sağlık kardeşim.
Eyvallah kardeşim.
Ee,
Güzel bir türkü dinleyelim senden de.
madem böyle bugün biraz ayrılıktan gittik,
Evet.
yine kendime ait olan bir besteyi çalalım. Geceleri üşüyorum diye.
Eyvallah.
Ayrılığın yükü ağır, çekilir mi nazlı yar? Hasret içimde bir kor, yüreğimde yangın var. Ayrılığın yükü ağır, çekilir mi nazlı yar? Hasret içimde bir kor, yüreğimde yangın var. Gel desem de yine gelemezsin ya. Bir kez olsun halımı sormaz oldun ya.
Gel desem de yine gelemezsin ya. Bir kez olsun halımı sormaz oldun ya. Geceleri üşüyorum, ellerimi tutuver ya. Sana gelmek istiyorum, aramızda yollar var. Geceleri üşüyorum, ellerimi tutuver ya. Sana gelmek istiyorum, aramızda yollar var.
Bitme. Bak içtim, yürüdüm, kederlendim. Denize girdim, üşüdüm, sana geldim. Düş bitmeden sen bitme. Bitmeden sevgi gitme. Bitme. Bak koştum, savruldum, hep örselendim. Sigara ziflendim, ille de seni sevdim. Uzaklarda öyle çok, öyle çok kederlendim. Günler bitmeden bitme, hasret bitmeden sen gitme. Bu yangın geceler, bu intihar, gidersen paramparça yüreğimde ağıtlar. Bu dolunay gecenin göğsünü yarar. Benim göğsümde de sana geniş, sana geniş bir yer var.
Ayrılığın yükü ağır, çekilir mi nazlı yar? Hasret içimde bir kor, yüreğimde yangın var. Ayrılığın yükü ağır, çekilir mi nazlı yar? Hasret içimde bir kor, yüreğimde yangın var. Gel desem de yine gelemezsin ya. Bir kez olsun halımı sormaz oldun ya. Gel desem de yine gelemezsin ya. Bir kez olsun halımı sormaz oldun yar. Geceleri üşüyorum, ellerimi tutuver ya. Sana gelmek istiyorum, aramızda dağlar var. Geceleri üşüyorum, ellerimi tutuver ya. Sana gelmek istiyorum, aramızda yollar var.
Hiç ara vermeyelim. Güzel bir Yusuf Hayaloğlu şiiri, Asi bir Küheylan'la devam edelim. Aşiret çocuğuyum. Adım Küheylan. Kızılca Kıyamet Yaylası'nda doğmuşum. Koyaklarda, koyaklarda kartal uçurmuşam. Kurt kovalamışam. Adam vurmuşam. Onursuz yaşanmaz demişem. Rezil rüsva etmemişem kendimi böceklere. Yavru yavru. Bu yüzden dik bakarım adamın yüzüne. Bu yüzden böyle hoyrat kalmışım. Asi bir küheylanam. Anam rüzgar, babam gurbet. Bin yıldır bu koğuştayam, diz çöktürmez beni hasret.
Kar mı yağmış yüce dağlar başına, merhamet eylemez gözlerimin yaşı. Merhamet eylemez gözlerimin yaşı. Daha da memişti on beş yaşına, vurdun felek kırdı kollarımı dalından. Nerelere gider arz edeyim halımı.
Seni sevmişem, bir kekliğin sesini üzmekten sakınır gibi. Seni sevmişem, gururlu dağ çiçeklerini göğsüme takınır gibi. Ben, ben sazımı kıl çadırların boynuna asıp da öyle gelmişem buraya. Yavru yavru, ölürsem iradi ölürem, harlanmış bir kılıca alnımla dokunur gibi.
Asi bir küheylanam. Gözlerini, gözlerini benden ayırma. Kırılıp, kırılıp düşerem sonra, kimse bakmaz yarama. Bana ne getirmişen Cico? Karda çürümüş çümbül soğanlarımı. Yoksa, yoksa toz kaldıran taylarımı dar geçitlerde mi kanatmışan? O göçebe sevdamızın yamacına şimdi kimler konmada söyle. Söyle kınalı kuzularım nerede? Onları hangi namerdin sürüsüne katmışan? Asi bir küheylanam, Mahmut vurma döşüme, delerem bu duvarları, jandarma kavuşmaz peşime.
Şu dünyanın vefasını görmedim, geçti cahil ömrüm, bir murada ermedi. Geçti cahil ömrüm, bir murada ermedi. Eller gibi demi devran sürmedi, vurdu felek kırdı kollarımı dalı. Nerelere gider arz edeyim halımda.
Ben ki dipsiz uçurum boylarında paramparça olmuş ölmemişim. Ben ki huysuz nehir yataklarında yaralarımı çamurla sıvamışım. Nasıl sığaram düşündün mü şu altı adımlık tosbağa voltasına şimdi? Yavru yavru, dağları çıldırtan öykümü ben bu demirlere dişlerimle yazmışım. Asi bir küheylanım, el süremezler yeleme. Bırak yırtılayım bırak, gem vurma benim dilime. Hüznün duvarlarında sıvası dökülmüş bir yer vardır, bilir misin yavru? Bilir misin çiçekler çentik çentik solar bu gavur ölüsü akşamlarda. Bırak, bırak gözyaşlarımın açtığı çukurlar öylece betonda kalsın. Donansın peşime bu bir metelik etmez sırtlan adımları donansın.
Yavru yavru. Şapkam, şapkam namusumdur. Koma buralarda, koma. Tesbihim dağılmasın. Asi bir küheylanam. Kesmez beni bu acılar. Beni, beni vursa da bu kancıklar ancak, ancak sırtımdan vururlar. Ancak sırtımdan vururlar. Yusuf Hayaloğlu dizeleriydi. Asi bir küheylan. En fazla seslendirmemi istenilen şiirlerden bir tanesiydi. Dilim döndüğünce okumaya çalıştım. Bir türkü daha yapalım. Ben de bir liseli silüetini okuyayım Mustafa Yılmaz Odabaşı'ndan.
Peki şey yapalım. Ee, biraz böyle belki tarz dışı gibi görünebilir. Orhan Gencebay'dan Akşam Güneşi diyelim.
Tamam, tamam.
Batarken ufuktan bir akşam güneşi bırakıp gitmiştin beni sen sevgili. Yıllar oldu hala dönmedin geri. Ne olur, ne olur, ne olur dön bana. Bak batıyor yine.
Akşam güneşi, akşam güneşi.
Bir aşk nasıl biterse öyle bitti bu aşkta. Uzun bir hastalık gibi. Aralıksız dinlediğim alaturka bir fasıl gibi. Gökyüzüne bakmayı, dostlara mektup yazmayı, çiçekleri sulamayı unutmuşluğum gibi bitti. Bir aşk nasıl biterse öyle bitti bu aşkta. Yürümeyi yeniden öğrenen felçli bir çocuk gibi sokağa çıkmalıyım şimdi. Ve çoktandır ihmal ettiğim dostlara yeni bir adres bırakmalıyım. Pencereleri açmaları, kitapları düzenlemeliyim. Belki bir yağmur yağar akşama doğru, yarıda bıraktığım şiirleri tamamlarım. Aşk da bitti diyordu ya bir şair, aşk da bitti. İşte, işte tam da, işte tam da öyle.
Aşkım dillerde, gözümü yollarda bırakıp gitmiştin şu gurbet ellerde, sanki kara bulut gibi saklıyor benden. Ne olur, ne olur, ne olur dön bana. Bak batıyor yine akşam güneşi, akşam güneşi.
Hayat hattında acemi tayfalardık. Ne avunduk sevinç müsveddeleriyle, ne de aşktan ikmale kaldık. Bak, bak her sabah bağıran yeni sabaha. Artık iklimler değişmiş, kuşlar da gitmiş. Tenimde eski ateş, gözlerimde fer bitmiş. Heybetli dağlar arasında göğümde yıldız yitmiş. Sen, sen hala anılarımın en beyaz yanısın. Sen buğulu bir camın ardında izlediğim hayatın yarısısın. Sen sağanak sabahlarla gelen çok eski bir şarkının adısın.
Daha adamlar şehirlere otomobillerle, geceler anılarla birlikte gelir. Silüetin giderek uzaklaşır, düşlerde kitlenir ve ve efkarım bir yaralı ayrılıktan beslenir. Kimse bilmez yıllar yılı hep aynı beyazla gezmek neden de olsun. Olsun. Yirmi yıl, yirmi yıl seni özleyerek yaşlanmak da güzeldir. Çünkü sen buğulu bir camın ardında izlediğim hayatın yarısısın. Sen sağanakla gelen sabahlarda çok eski bir şarkının, çok eski bir türkünün adısın. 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 Ahmet Telli ve Yılmaz Odabaşı dizelerini okumaya çalıştım. Büyük usta Orhan Gencebay'ın efsane olmuş bir eseri, efsane olmuş bir bestesi ve güftesi Bir Akşam Güneşi'ni de Mustafa seslendirdi. Bize ayrılan bu sürenin, bize ayrılan sürenin bu haftalık sonuna geldik efendim. Haftaya yeniden birlikteyiz. Farklı konuklarla yine dilimiz döndüğünce sizin için en güzel şiirleri seçmeye çalışacağız. Konuklarım da sazlarıyla, sözleriyle bana eşlik edecekler. Haftaya yeniden görüşmek dileğiyle efendim, yüreğimle.